Çalışacaktır.
Şimdi Orta Doğu'da peş peşe yaşanan bu gelişmeler en azından kısa vadede ciddi bir istikrarsızlığa işaret ediyor. Bir kaotik durum olacağı anlaşılıyor. Çatışmalara yol açabilir mi? Küçük bölgesel çatışmalara, mesela Hizbullah'ın içinde yer aldığı bir iç çatışma yaşanabilir mi?
Şimdi çatışma ihtimali en çok nerede var? Mısır'da biliyorsunuz Mübarek pek yani 80'in üzerindeki yaşına rağmen seçimlerde ya kendisi yeniden aday olacak veya oğlunu aday yapacaktır. Mısır'da seçimlere doğru, yani bu senenin sonuna doğru ciddi bir karışıklık ihtimali söz konusu. Aynı şekilde Lübnan'da hükümet kurulamayabilir. Lübnan'da hükümet kurulmazsa Hizbullah'ın da içerisinde olacağı bir çatışma yeniden başlayabilir. Suriye bu çatışmanın içerisine çekilebilir. Dolayısıyla İsrail buna müdahil olabilir. Bütün bu hadiselerin içerisinde bir bakmışsınız bu çatışmalar yaşanırken İran'a müdahale edilmiştir. Dolayısıyla bölgenin terörize edilme ihtimali son derece yüksektir.
Burada, buyurun.
Ama estağfurullah. Ama böyle bu işlerin de bugünden yarına olmasını beklemek, işte hani kendini yakan bir sürü insan var. Böyle kendisini yakmasıyla hemen oralarda da devrim olacağını beklememek lazım. Biraz bu meselelerde zamana ihtiyacı var. Çünkü ateşten top gibidir öyle.
O zaman yani kısa vade değil ama orta vadede
Kısa orta vadede bölgede evet.
önemli gelişmeler peş peşe yaşanacak. Peki biz bundan nasıl etkileniriz?
Biz bundan nasıl etkileniriz? Bakınız 90'lı yıllar <clears throat> elbette 90'lı yıllar boyunca Türkiye'nin sol tarafından başlayan, yani Türkiye'nin batısından başlayıp yukarı kuzey kısmından devam eden bir halk hareketleri söz konusuydu.
Veya bize etkisi ne olur?
Devrimler yapılmıştı, rejimler değişmişti. Kıbrıs'ta da Talat hükümetiyle Zeytin Dalı devrimi deniyor buna. Benzer gelişme yaşanmıştı. <coughs> Bir kısım çevreler 2002 yılında Türkiye'de de aslında benzer bir sürecin yaşandığı ifade ediliyor. Kriz ardından yeni bir hükümetin iş başına gelmesi, batılı, evet, yeni politikalar,
Ve yepyeni politikalar ve devletin dönüştüğü bir süreç.
evet, batılı birçok analizci tarafından bu da turuncu devrimlerin bir parçası olarak ifade edilmişti.
Hatta rejimin
Şimdi benzer gelişmelerin Türkiye'nin alt kısmında, yani güneyinde, Orta Doğu coğrafyasında yaşandığını görmekteyiz.
güneyinde.
Bu ne demektir? Türkiye'nin etrafında yeni bir dünya kuruluyor demektir. Türkiye'nin etrafı bu kadar hareketliyken Türkiye'nin bundan etkilenmemesi söz konusu değildir. Türkiye eğer Orta Doğu'da İsrail'e one minute deyip halklar nezdinde bu kadar ön plana çıkarılıyorsa bunun bir faturası olmalıdır.
Yani tesadüfen hiç kimse şunu iddia etmesin ki Türkiye tesadüfen Orta Doğu'da ön plana çıkarılıyor. Türkiye'nin ılımlı İslam rejimi tesadüfen bu kadar geliştiriliyor. Türkiye'deki dönüştürme hareketi Batı'dan bu kadar destek tesadüfen görüyor. Kimse demesin. Türkiye rol model olarak elbette ki Orta Doğu ülkelerine sunulacaktır. Belki de oradaki bazı dönüşümün içerisinde Türkiye yer alacaktır. İster istemez Türkiye'yi bu doğrudan etkileyecektir. Türkiye Orta Doğu ülkelerini <coughs> dönüştürmeye kalkışırken bir iletişim içerisine girdiğinden oradaki unsurlar da Türkiye'yi etkileyecektir. Dolayısıyla da Türkiye'deki rejim ile Orta Doğu'daki rejimler arasında hem sürtüşme yaşanabilecektir hem de bir rejim ihracı tabiri caizse Türkiye'deki sistem o bölgelere doğru örnek olarak sunulmaya çalışılacaktır. Bunlar da tesadüfen olmayıp Batı'nın ve Amerika'nın etkisi dışında hayata geçmesi mümkün olmayan şeyler olarak karşımıza çıkacaktır.
Peki çok edilgen bir tablo çizdiniz. Türkiye bütün bu değişim ve dönüşüm esnasında kendi iradesi ve kendi <coughs> politikalarıyla daha etkin bir rol ve kendi çıkarlarını olabildiğince kollayan bir tavır sergileyemeyecek mi? Sergileyemez mi?
<clears throat> Elbette sergileyebilir ama bunun sınırları mevcuttur. Yani siz eğer bir küresel sistemin parçasıysanız küresel sistem içerisinde size çizilen rol kadar ancak şey olursunuz. Yani bu batıya baş kaldırmalar, batıya zaman zaman kafa tutmalar, bunların hiçbirisi bağımsız politikalar üretmek, bağımsız lider bir ülke olmak çerçevesinde yapılmış hareketler değildir. Bunların önemli bir kısmı bu çerçevede İsrail'e çakma girişimleri, İsrail'e one minute deme girişimleri de bütün bu hareketlerin bir parçası olarak ortaya çıkmıştır. Türkiye son 5-6 senedir <coughs> bilinçli bir şekilde, ağırlıklı olarak da son 2 senedir bilinçli bir şekilde Orta Doğu'da halklar üzerinde etkili olabilecek bir rol model ülke haline getirilmiştir. Bunların hiçbirisi tesadüf değildir. Bunların hiçbirisi bağımsız iç dinamiklerle ortaya çıkmış hadiseler değildir. Çok açık bir şekilde ifade ediyorum. Bunlar Batı ile Amerika Birleşik Devletleri ile koordineli bir şekilde yürütülen hareketlerdir. Meselenin bir tarafında Türkiye varsa öbür tarafında da koca bir İslam coğrafyası, Arap dünyasının dönüştürülmesi projesi vardır. Ve Türkiye'de bu projede belki ifade edildiği gibi eş başkanlık iddialı bir tabir olsa da önemli bir rol üstlenmeye aday ülkedir.
Evet. Bütün bunlardan yola çıkarsak önümüzdeki kısa ve orta vadede bölgemizde istikrar beklememek <clears throat> gerekiyor ve sürprizlere hazır olmak lazım herhalde.
Her türlü sürprize hazır olmak lazım.
Türkiye'nin iç siyasetine ve <coughs> Kürt sorununa Bunun etkisi ne olur? Etkisi olur mu?
Muhakkak olacaktır. Muhakkak olacaktır. Şimdi siz küresel bir sistem içerisinde bütün bu faaliyetleri sürdürürken bu küresel sistemin dışına çıktığınızda küresel sistem içerisinde size verilen rolün ötesine çıkıp İsrail'le örneğin karşılıklı atışmayı oyunun dışına çıkarak sürdürmeye çalıştığınızda bunun etkisini Kürt sorununda görebiliyorsunuz, başka sorunlarda da görebiliyorsunuz ve bir yerde sizi belli bir noktaya çekme girişimlerini görüyorsunuz. Siz eğer bu size çizilen rolü iyi bir şekilde oynadığınızda bunun iç politikada karşılığı büyük olacaktır. 6 ay içerisinde Türkiye'de seçimler var ve bu seçimlerde bu rol model ilişkisinin devam etmesi için mevcut yapının da devam etmesi <coughs> ne yönelik bir Batı desteğine ihtiyaç duyulacaktır. Ama bunun dışına çıkıp eğer bu rol model niteliğinizi farklı şekillerde kullanmaya kalkar, bunu da Batı'yla koordine içerisinde değil, Batı'yı karşınıza alarak yapmaya çalışırsanız karşınıza başka bir manzara çıkacaktır. Ama ben bunun çok da Batı'ya rağmen yapılmış, Amerika'ya rağmen yapılmış ve Amerika'ya rağmen yapılabilecek bir hareket olarak görmüyorum. Büyük Orta Doğu projesi içerisinde ben
Bu rağmenlerin de bir sınırı <clears throat> olur olsa bile.
muhakkak, muhakkak. Ben Türkiye'nin bu Amerika'nın Orta Doğu siyasetine son derece uyumlu bir yapıda önümüzdeki 6 ayı götüreceği kanaatindeyim.
Son olarak şunu da sorayım.